Arkadaşlar merhaba, ben Zafer. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Antalya'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün neredeyiz? Yeni uçum yerimizdeyiz arkadaşlar. Yavrularımızı kaldıracağız, uçuracağız. Bunu fırsat buldukça sabah, öğlen ve öğleden sonra kuşlarımızı uçurmaya çalışıyoruz. En keyifli uçumları sabahları oluyor. Sabah erken saatlerinde uçurduğumuz zaman güzel oluyor. Bu haftadan sonra Antalya'da biraz yağmurlar olacak gene. Bir hafta kadar yağmurlar olacak. Gene herhalde kuşlarımızı uçuramayacağız. Evde bir tane teke aldığımız kuşumuz var. Onu uçuruyorum. Burada yavruları uçuruyorum. Evde eke grup var. Onları uçuruyorum. Ama hepsini tabii ki video yapamıyoruz. Şimdi yavrularımızı bir çıkaralım. Onları bir uçuralım. Bakalım ne yapmışlar. Taklayı döndüler. Bir bakalım durumları nasıl. Diğer kameraya geçip yavruları gösteriyorum. Yavrularımızı açtık şöyle. Hadi bakalım sopayla mı çıkaralım sizi? Şöyle. Çık bakalım. Sen çık. Aferin, sen çık, sen de çık. Çık. 3. Bozsan çık. 4. Mavi sen neredesin? Çık. Evet sen de çık. Çık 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 çık. Evet. Arkadaşlar şimdi şurayı bir kapatalım önce. Evet. Şimdi bu arkadaşlarımızı şöyle bir sabah sabah kaldıralım. Evet. Keyifli bir şekilde arkadaşlar 3-4 dakika kadar uçarlar. Uçtuktan sonra gelip inerler. Bunlara şimdi yerine inme terbiyesi vermeye çalışıyoruz. Bu arada taklayı dönenler döndüler. Bir tane küçük boz var. Sadece o dönmedi taklayı. Diğer dördü taklayı döndüler. Şöyle uçsunlar. Şu kenara çekilelim biz de. Sopamızı bırakalım. Bakın şuradalar. Yavaş yavaş da yükseliyorlar. Evet, kamera nedense yukarıyı tam çekemiyor. 2, 4, 5.
Ne oldu? 2, 4, 5. Tam böyle çekemiyorum ama niye böyle oldu bilmiyorum. Herhalde güneş şu caminin oradan doğuyor, arka tarafından doğuyor. Güneş doğacağı için oradan bir yansıma yapıyor. En azından telefonun ekranından ben öyle görüyorum ama inşallah siz görebiliyorsunuzdur. Güzel güzel patır patır dönüyorlar bakın. Şu mavi. Aa, boz da döndü ama büyük boz mu? Evet. Büyük boz döndü. Küçük boz bir şey yapıyor. Bir ne derler, kuyruğa basıyor. Evet evet. Maşallah maşallah maşallah. Allah arkadaşlar, sabahları okullar açıldığından beri işte. Bugün ne çarşamba, 3 gündür uçurmaya başladık. Bakın yükselmeye başladılar. Çok yüksekte değiller ama yani bu 3 güne göre çok iyi. Evet, şu anda mesela kuşlar arkadaşlar yoruldular. Yorulduklarını anladı zaten, geliyorlar bakın. Yoruldular. Bu aşamada altlarına kuş sermesem de gelip inerler. Hatta deneyelim öyle isterseniz. Normalde dün işte mesela şey yapıyordum. Kümesi açıyorum. Kuşlar çıkıyor. 2 tane kanatsız kuş var kümeste. Onlar çıkıyor. Bunlar da geliyor. Onların yanına iniyorlar. Bugün altına kuş açmadık. Bakalım ne olacak. Karga geldi bak. Karga kuşları korkutuyor bak. Kargaya bak. Ulan karga. Neyse biz açalım. Kuşları farklı bir alışkanlık olmasın. Şimdi giderler, yapmazlar da olabilir yani, gider şöyle ileriye başka bir yere inerler. Sonra alışkanlık yapar kuşlar da. Düzeltmek için uğraşıyoruz. Bakın kanatsız kuşlarımız çıktı. Şimdi kuşlarımız da geldi. Şöyle. Bak. İndiler.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunun arkasına dün de uçurmuştum, havadayken açmıştım. Onu eklerim arkadaşlar. Onlarla beraber izlersiniz. Bir tane de kapak resmi alalım. Evet, öbür uçumla devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arazide yeni uçum yerinde uçurduğumuz kuşlar bakın artık yükselmeye başladılar. Şöyle göstereyim. Taklayı döndüler bunlar. Bir tanesi bozlardan bir tanesi dönmedi sadece. Diğer 3 mavi, bir tane büyük boz taklayı döndü. Taklayı döndü. Şimdi bakalım hayırlısı. Havalar önümüzdeki hafta ve bu hafta kötü aslında. Bakın şöyle. 4-5. Güzelce keyifli bir şekilde uçuyorlar. Şimdi indireceğim zaman tekrar devam ederiz. Evet, alçaldılar arkadaşlar. Şimdi kuşlarımız oldukça alçaldı. Altına normalde kuş serip açmak lazım. İndirmek lazım. Rahat bir şekilde hedeflerine indirmek lazım. Hedefte şöyle kümese çok yakın. Şu gördüğünüz tahta. Yani kümesi burada. Hedefi de burada. Biraz daha yapmak istediğim yer şurası aslında. Şurasıydı. Bakın tam şurasıydı. Bakalım belki ilerleyen zamanlarda hedefi oraya çekebiliriz. Kuşlarımız dediğim gibi iyice alçaldı. Şimdi bu seviyede maşallah patır patır dönüyorlar bakın. Hafiften de şu mavi kafa kaldırmaya başladı. Benim istediğim bir şey değil dostlar. Yani önümüzdeki haftalarda havalar çok iyi olmadığı için Kuşlar tam anlamıyla uçamayacaklar. Uçamadıkları için de yatacaklar. Birazcık böyle arka arkaya uçsalar, iyice nefes yapsalardı, ondan sonra takla dönselerdi daha güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Kuşlar tekrardan yani ben inecek zannettim ama tekrardan yükseldiler. Bakın şurada. Yavrularımıza maşallah. Bakın şuradaki de kafa kaldırmaya başladı. Evet, güneş de çıkıyor. Bakın. Kanatsız kuşlarımız çıktı. Bakın. Şimdi bunu görecek arkadaşlarımız hop gelip inecekler yanlarına. Kanatsızları çıkartmasak aslında birazcık daha uçarlardı. Yani bu dönemde çok uçması önemli değil. Önemli olan gelip yerine inmesi arkadaşlar. Yavruda yapmanız gereken en önemli şey uçtuktan sonra kuşun kalkıp gelip yerine inmesi. Gördüğünüz gibi hepsi geldi, yerine indi arkadaşlar. Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar kuşları ikinci defa kaldırmıştım. Kamera açık zannediyordum ama maalesef açık değilmiş. Artık şöyle sonlara doğru fark ettim ama işte kuşlar da indi. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir göremediğiniz 4-5 dakika havada, zaten 4-5 dakika havada kalıyordu. Sonuna doğru açabilmiş oldum. Ama bundan önce sabahki uçuşları vardı. Bakın 4-5 dakika havada kalmasına rağmen ağızları ne kadar açık. Neyse, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın, dostça kalın.